Bir derdim var artık tutamam içimde, gitsem nereye kadar, kalsam neye yarar, hiç anlatamadım, hiç anlamadılar.
Bir derdim var artık tutamam içimde, gitsem nereye kadar, kalsam neye yarar, hiç anlatamadım, hiç anlayamadım. Ulan face.
Kendine zarar verdin alenen.
Burada suçsuz ve günahsız ve bizim de çok sevdiğimiz, geçtiğimiz on beş gün içerisinde tarihi belirsiz, zamanı henüz anlaşılamayan bir doğum günü kutlayan sevgili Medar İftar, YouTube'un en küçük kalpli insanı sevgili Rıdvan abi bizlerle.
Nasıl ama kocaman bir anlatım bozukluğu görüyorsun.
Harbiden. Böyle ağır kalp.
Kocaman bir anlatım bozukluğu.
Abi bıkmadın mı artık sağda solda kanallarda arkamızdan sallamaktan,
Ali Biçim ve Mesut Can Tomay'ı bir cümleyle anlatır mısın?
Çok sevdiğim dostlarım. Ali abim ama.
Sanıyorum ki Mesut Can Tomay ile şahsi bir husumetim var şu an.
Yok, şahsi bir husumetim yok ama ya Ali abiyi daha çok seviyorum diyelim. Harbiden ciddi bu arada.
Şu an Mesut ekran karşısında gözyaşlarını tutamıyor. Lütfen bir açıklama yap.
Kim, Mesut mu? İnan s**kinde bile olmaz onun.
kötü konuşmaktan? Ya
Vallahi kötü konuşmadım ve sallamadım da.
Yap yaptan Mesut Can Tomay.
ya senin gibi eski bir rol arkadaşım vardı.
<laughs>
Bak size bir tavsiyem var. Ya o tweetleri atmayacaksınız ya da Masumlar Apartmanı'nda oynamayacaksınız. Abi ya bize sallama ya da dostluk et.
Adamın doğum günüydü diyoruz. Sevgili Mesut Can Tomay yine zorbalıyor Rıdvan abiyi.
Bilmiyordum.
Yorumlarda buluşalım arkadaşlar. Rıdvan abi bu kadar zorbalanamaz.
Alakası var ya.
Ne olduk be abi? Ne ara bu hale geldik be?
Ya unutabilir ama ben hiçbir videoda serzenişte bulunmadım bu arada.
Rıdvan abi son olarak ikililere buradan bir sistemin vardı.
Buradan tek kelimeyle insan kendine yakışanı yapar.
Eyvah.
Belki birilerinin ayakkabısından viski içersek.
O kutladı mı?
Bu mu? Ali abim mi?
Kutladı mı Ali Biçim?
on bir gün sonra kutladı.
on bir arkadaşlar, ben yaklaşık bir buçuk aydır büyük bir aşkın içerisindeyim.
on bir gün sonra kutladı bak.
Ne anamı tanırım ne babamı tanırım. Rıdvan abinin doğum gününü görmek için bile Instagram'ı... Instagram kullanmıyorum artık. Kurumsal bir hesap benim Ali Biçim. Rıdvan abinin aşk günü.
Ben Ali Biçim'in mutlu aşkı bulmadan önce şöyle bir halde olduğunu zannediyordum. Ulan bu adam bayağıdır ciddi bir ilişki sahibi değil ve ilişki konuşmak istiyor. İlişkisi olmadığı için. İlişki yaptıktan sonra çok daha fazla ilişki konuşmaya başladı.
Rıdvan abicim, Allah nazarlardan saklasın diyeceğine sevgili Mesut Can Tomay yine aynı senin yanında kendinden yaşça büyük bir abisini de zorbalıyor.
Ne yiyeceğiz? Abi nazarlardan saklasın. Nazarlardan önce biraz sen de sakla.
Ne hissediyorsun yeni yaşında?
Hani... Hı, kaç oldun?
otuz üç bitti. otuz dört oldum.
Vay be, çak lan küçük adam.
Vay be, vay be abi.
Bugüne kadar ölmemeyi başardın.
Daha da ölmem.
Sevgili Rıdvan abi, yeni yaşınla ilgili her videoda biz de yeni yaşımıza girdiğimizde güzel dileklerimizi söylüyoruz.
Evet abi.
Sana ne katacak yeni yaşın, yeni yaşında sevgili takipçilerin neler bekliyor?
Yeni projeler katacağına inanıyorum. Yeni yaşım. Tabii ki sağlık, mutluluk, huzur versin ama inişli çıkışlı bir hayat serüveni yine devam edecek.
Amin. Manitacılık?
Belki.
otuz dörtte bir manitaya bağla ya.
Vallahi abi sen otuz sekizde buldun, ben herhalde bir...
Abicim otuz sekiz değil, otuz yedi. Sizde gün alma kavramı da yok.
Bu yıl en iyi arkadaşın ben olacağım.
Vallahi mı?
Kafayı yiyeceksin.
Nasıl en iyi
Teşekkür ederim.
O kadar iyi arkadaş olacağız ki.
arkadaşın sen olacak?
Bak gör, çıldıracaksın.
Keto.
Keto T V.
T V.
Bugün objektifin karşısında görmeye alışık olduğunuz iki isim ve yanlarında onlardan birinin aknesi var. Bugün sizlerle beraber bir önceki videolarda yaptıklarına emsal sayılabilecek bir şey yapacaklar. Ürünleri inceleyecekler ve bu ürünlerin ne kadar yararlı olduğunu aralarında istişare etmeye çalışacaklar. Bakalım yurt dışından gelmiş ilginç ürünlerimiz bizleri şaşırtacak mı?
T V.
Anladık mı oyunu?
Rick and Morty'nin alternatif bir bölümü gibiydi. Sevmediyseniz çok da amına koyayım, öbürünü de sevmiyorsunuz.
Benim anladığım kadarıyla sevgili ekibimiz yurt dışından çeşitli ürünler getirdi.
Evet.
Gittiler gümrükte konuştular, gümrük bedellerini ödediler ve bu ürünleri artık burada bir deneme şansımız olacak. Ebe biz mi oluyoruz burada ya kafalı bilmiyorum ama biz bunu kaç kere daha çekeceğiz? Hayır, şimdi ne deneyeceğiz mesela? Ne ürün gelecek artık yani?
İzle şimdi neler geliyor. İlk ürünümüz gelsin.
Hadi.
Oo.
Rıdvan abiciğim, misafir sensin, söz senin.
Yok lütfen. Büyükler önden.
Ha hayır.
Ben açacağım.
Tamam, ben senin için kutuyu açtım, sen de içinden oyuncağı çıkar.
Bir daha da öyle şikayette bulunma.
Şikayette bulunmuyorum.
Mendebur Lemur hayatını bununla idame ettiriyor.
Oyununu oyna.
Adam yedi senedir kutu açıyor. Biraz yetim.
Lemur senin arkadaşın oğlum. Benim çevremde yok öyle şeyler.
Benim nereden arkadaşım? Öyle arkadaşım mı olur lan benim?
Zekalı. Gittin lan işte Kemal'lerin çekiminde adamla kanka oldun ya. Abicim bitti bu kadar.
Şimdi bu manyak bir şey. Bu çok riskli bir oyun, tehlikeli bir oyun.
Bir açıklamayı okuyabilir miyiz? Yabancı dili var mı aranızda olan?
Al oku. Japonca şaka geliyor. Hazır mıyız?
Yok, gelmez.
Yapma be bu.
Gelmez. Sanırım yani kutunun görseline baktığımızda diyelim dilimiz yok. Kutunun görseline baktığımda bir tane yılan diye tabir ettiğimiz vahşi bir hayvanın galiba ağzına para koyuyoruz. O parayı diliyle kaparsa bize de şuradan zehir mahiyetinde bir şeyler atacak. Aa.
Sakin.
Bırak o oynasın oğlum ya.
Sakin oğlum.
Ee? Ananı s**eyim.
Avradını s**tim.
Böyle bir şey mi bu? Kapak alma ha, direkt bunu kullan.
Ya daha hazırlanıyorduk ya.
<laughs> Çok iyi.
Ne kadar iyi oyun. Bekle bunu kapatayım bir kurayım.
Çok iyi.
Böyle olur mu ya? Altımıza şiştik be.
<laughs> Çok iyiymiş lan bu.
Aha.
Sıra sende.
Başla sen başla.
Ne yapacağım?
Taş al.
Şirma. Mesut sende sıra.
Sende sende.
Sende lan.
Sende sende.
Abi hadi.
Amına.
Ya.
<laughs>
Sakın o espriyi yapma, sıra onda çünkü. Neydi bununla ilgili esprin?
Yok.
Diablo sikerim belanı yavşak.
<laughs>
Abi alın bunu a**ına koyayım ya.
Durduk yere ha. Durduk yere.
Bunu alın. Travmaya gerek yok.
Şahane bir oyuncak. Vallahi müthiş bir oyuncak.
Bu Rıdvan abinin ilk doğum günü hediyesi. Bence çok güzel bir hediye. Abi ne hissediyorsun?
Bir yılanım olduğu için mutluyum şu an.
Pekala. Hemen kutusuna
Vallahi bu sana yakışır.
Değil mi? <laughs> Kalsın bu.
koyduk.
Kalsın o.
Hemen iadesini aldık.
Kalsın. Budime bak benim. Bir keçeli kalem var mı çocuğun altına, ayakkabısının altına endi yazayım. Nasıl şakalar Disney geri dönüyor.
Alayım Ertan.
Nasıl şimdi kuyruklar göte sıkıştı tekrar ha?
Nedir abi bu?
Yine elektronik bir eşya herhalde.
Ciddi misin?
Hmm, Spycam, rönt.
Mesut kardeş iznin varsa.
Tabii ki estağfirullah.
Hmm.
Allah aşkına.
Allah Allah. Karetta mı bu?
Kamera tespit edici mi bu?
Bence toprak bu şey bakıyorsun ya.
Oo, kolonoskopi.
Al.
Hayır canım ya.
Yılana puanım on.
Çok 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 on.
<laughs>
Her yerde oynanır.
Harbiden de kolonoskopi bu arada bu.
Vallahi kolonoskopi oğlum bu.
Şunu al.
Ali abi masaya yat.
Aa, bunu bir yere mi bağlayacağız peki?
Tak fişe.
Yok hayır, bir yere. Bluetooth'tan mı bağlanıyor? Şöyle tak fişeni a**ına koyayım. Bluetooth'tan mı bağlanıyor diye soruyorum.
Abi kanal izleme şey mi bu?
Ver bakayım abi.
Hadi oğlum manyak bir şeysin sen. Aha, welcome, welcome on board.
Açıldı. Çok güzel. Oy!
Neler diyorsun?
Dur bakayım. Sizi görüyor muyum?
Neler diyorsun?
E bayağı kamera lan bu.
Kadir gel gel.
Kadir Hoca, Rıdvan abinin inine iniyoruz. Bir şey diyeceğim.
Au.
Önce bir senin kulağına mı baksak? Kulaktan Rıdvan abinin ağzına sokamayız.
E, önce benim ağzıma bak, ondan sonra kulağa sok.
Hayır ama gırtlağına kadar ineceğim.
İn be gırtlak, ne olacak?
Bel kazak kaleni a**ına koyayım.
Abi.
Ne alaka yani?
Saç kökleri.
Neydi o? Kaç drafta ihtiyacı var? Draft mıydı? Craft mıydı? Saç ekimi neydi ya?
Mezoterapi şakaları geliyor. Bilmeyen yorum yapmasın.
Bak gayet detaylı görüyoruz.
Evet.
Şimdi abi orta orta kulak savaşı var a**ına koyayım.
Allah Allah. Önce ağzına gir sonra kulağına gir reis.
Tamam, K B B'den B tane aldık.
Fena değil ya Rıdvan abi.
Şş, böyle de enteresan duruyor ha. Kulak zannetmezsin.
Değil mi? Bir kulağım kalmıştı zaten, hadi devam et.
Tamam. Şimdi nereye?
Ağza gir.
Dur, ağzı değil.
Aa, kulak burun boğaz, kulak burun
Buruna gir, buruna gir.
Bir tane burun yapıyorum.
boğaz.
Allah.
Ananı s**eyim korku köyü ya.
Of of.
Mesut gördün mü?
Bir daha gir.
Yo, bence ideal bir burun deliği.
<laughs>
İnanılmaz. Abi üç, iki üç tane tatak var. Okey, yenir. Şimdi gırtlağa iniyorum. Abi derin bir nefes al.
Birazcık silsene onun sağıma soluma değdi.
Ha? Yok, silnik silnik zaten.
Benim midem bulanır.
Şöyle yapayım.
Senin kulağın, senin burnun ne olacak? Manyak mısın ya?
Benim burun...
Abi ilk defa gırtlağına.
Gir.
Aa.
Gir gir gir. Dili in, in aşağı biraz kafayı indir. Şu an duvarlara değiyorsun.
Sen kendini soksana.
Kameranın haline bak. Silsene o kameranın ucunu. Tükürüğün mukozan bulaştı hep.
Ya ne olacak ya? Kurban olurum lan ben onun
Durma!
Yapma ne olur yapma. Ne
<laughs> Yapma
tükürüğüne.
olur yapma. Ne olur yapma.
yapma, ne olur, ne olur yapma.
<laughs> Mesut seni niye oradan görüyoruz ya?
Uf.
Abi çok iyi. Ay ananı sikeyim.
Ben kendime bakmak isterim.
O. Aa, Mesut kusacağım galiba.
Tamam, yeter bu kadar.
Harbi kusacağım galiba.
Yeter.
Ama sana bir şey diyeceğim ya. Bunu mesela casusluk içinde kullanmaz mısın?
Musluktan falan içeri sarkıtıyorlar ki tıkanmalara bakıyorlar.
Ha değil mi aşkım, kimin bardağını yıkadın o gün? O, o eller kimin elleri?
Bunu casusluk için nasıl kullanacağım?
Casusluk için nasıl kullanacağım? Ananı s**eyim! Şunu alın! Çıkmıyor şuradan.
Nereden çıkmıyor?
Ananı sikeyim, midem bulandı.
Ver şunu, manyak adam. Yaşlı başlı.
Abim şunu şöyle yapacaktım. Şuradan nokta kadar dolaşacaktı.
O çok nokta değil bence.
Ulan merhaba derken seni görecektim Mesut işte. Yapacağım.
Oh, yaş kırk yolun yarısı.
Hassiktir lan, ne kadar casus olmayan bir adam. Bizi çekmiyor.
Dur oğlum, saklayacağım.
Banko bizi çekmiyor. Bak bak casus şora yüzüm. Merhaba anacığım, pornonuzu çekebilir miyim?
Siktir git. altmışlarda Rusya'da olsaydın ne bok yiyecektin? Kamera mı arayacaktın?
Çakmazdım. Uyanmazdım vallahi şu sisteme. Baksana. Aa.
Ne haber?
Şşş tufadasına.
Reis kalp pilin çıkmış.
Hmm.
Aa,
Dur bakayım. Şşş, gayet de güzel duruyor. Versene ekip de gö- görsün. Dur bakayım.
Amacına uygun bir ürün. Arkadaş mıyız seninle?
Arkadaş dostum.
Gerçekten mi?
Her zaman.
Ulan iyiyiz.
Olur olur, insan unutabilir, fark etmez.
Değil mi?
Ekran kaydını açtık mı bununla?
Hele kafası yoğun olur.
<laughs>
Ve ben senin ne kadar meşgul çalıştığını da biliyorum.
Vallahi.
Vallahi biliyorum. Bana soruyorlar Mesut ne yapıyor diyorum, videodan eve gidince çalışıyor.
Çalışır ya.
Bunu başka bir videoda sorsalar ama ana bacı hiçbir şey kalmayacak değil mi?
Proje üretmedi. Yok, o ayrı bir konu canım.
Bur burada bu arayı terk edince sen
Aa. Ya siktir et ya. Kameranın rahat seksen doları var.
otuz beş dedim ben.
altı bin T L, altı bin.
iki bin T L.
Bin lira falan ya işte.
bin iki yüz otuz altı mı?
Ben bildim.
Ben bildim.
Şahane.
Baba böyle şeyler iki bine yakın olur zaten.
Ben bildim.
Alalım Erto.
Müthiş. Silikon maske mi bu? Lütfen öyle olsun ya.
Ona böyle atıp bana böyle atarsın.
Yaşlı adam maskesi. En sevdiğim. Ulan Hayrettin bununla altmış video çekti.
Bir şey sorabilir miyim acaba?
Al.
Ali abi sen takma, boş ver.
Ben bunu takacağım. Dur baba, bu bana.
Hayır ben takamam.
Bu pislik bana yakışır.
Dur bakayım olacak mı lan?
Bana sığmayabilir ama.
Hay Georgie.
Dur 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 dur.
Nefes alabiliyor musun?
Göremiyorum. Nasıl? Düşün böyle geldim metroda seninle tanışmaya çalışıyorum.
Bir bıçak versene, bir ağzını açayım şunun ya. Ağzı kapalı Ertan. Gözler. Oğlum çok garip lan.
Merhabalar. Adım Besim. Sizleri çok severek takip ediyorum. Aynı zamanda oğlum da sizleri izliyor.
Ya neye gülüyorsun ya? Ne, ne tiyatrosu ki bu ya? Bunun nesine güldün kurban olayım ya? Bir şey diyeceğim. Güzel duruyor evet.
Şu gözlerimi bir açsanız manyak olacak.
Oğlum açık bu birine benziyor lan. Bu kim ya?
İlyas Salman mı? Yok.
Çıkarım bunu.
Tamam oldu.
Ha?
Tak maskeyi, ağzını orada açarsın.
Ya çok yırttın ya, Allah seni kahredecek.
Kesin mi bu? Duyu, böyle bir duyum mu aldın?
<laughs> Yok gelmedi de.
Evet. Olduramadığım oyunculuk kariyerimin aşkını bir nebze olsun tamamladım.
Ana benim saçlar.
Penguen. Allah canımı alsın oynardım Penguen'i be. En çok oynamak istediğim rol. Beni buradan duyuyorsan Gold film, bir Penguen uyarlaması falan yaparsan. Nah yaparsın da. Oynatın beni. Bedelsiz oynarım şerefsizim.
Kral dur önündeyim lan.
Böyle bu adam böyle yürüyor, böyle çalışıyor.
Ayağına dikkat.
Onu görüyorum genç adam.
Tam bir
Kaçma, nereye gidiyorsun? Merhaba Ali, nasılsın?
şu maskeyi taktım ve bu mu?
Budur.
Ver baba maskeyi. Ver, ver.
Babana benziyor bu. Oğlum yemin ederim bu Tuncay Biçim'e benziyor.
Sana bir şey değil mi? Benziyor da. Ya sen ne yapıyorsun orada ya? Ya abi bak sonra bizim üstümüze geliyorlar. Yapma ya. Ya kendi takmak istemedi mi? Bu oyun değil ki.
on numara eğlence. Kaç lira bu eğlence? Endoskopi bir iki yüzdü bu. O, maksimum üç yüz elli lira bu. Fazla mı? yedi yüz. dokuz yüz kırk. sekiz yüz otuz.
sekiz yüz yetmiş. sekiz yüz yetmiş.
sekiz yüz on üç. Dur be.
sekiz yüz iki.
Sürtüye bak. Hazırlanıyor bak, hazırlanıyor.
Ne yapıyor bu?
Değerli takipçilerimiz, Soba'nın bu haftaki konuğu Namık Ekin.
<laughs>
Hocam merhabalar.
Kornişon turşu geliyor. Abi bir dakika, dronlu turşu.
Bir tık da Mazhar Alanson'a da benzemiyor mu?
Özledim seni.
Bu filmi zelli bir daha izlemek tabii.
Neydi o? Hale porno muydu neydi?
Hale porno.
Aman abi be.
Neydi?
Şimdi sanırım
Neyse kral.
Aç, oo sakın sakın.
arkadaşlar bu drone değil, bu açacak anasını satayım.
Biraz daha sıkıştırsana mübarek.
Ver ver ver. Kız ayrılacak şimdi senden. Ali bu ne ya, parmağım mı yok falan diyecek.
Bir dakika.
Bir daha mutsuz olacağım. Ver ben yapayım.
Bir kere de ben deneyim bir küçük kardeş olarak.
Dene.
Şunu. Şöylece.
Abim ben ne yaptım az önce?
Batırı mı tutayım?
Ha?
Aha hikayeye bak. Dönecek mi bir de bu etrafında şimdi?
Dönerse tehlike.
Dönerse ruh hastası.
Dönerse ıslık çal.
İstiyor, çok istiyor ya o.
İstiyorsun ama gelmez ki ikisi yani.
Fuhuş sahnesini çok istiyor ya.
Niye istemesin?
Ne oldu? Oo hadi lan.
Oo.
Oo, ilk ben alayım, en bakterisel benim.
Lan. Hadi.
Abi bir şey diyeceğim.
Bir tane de bana verir misin?
Kühne.
Manyak bir icat.
Ali abi.
Abim tam bunu alsana.
O çok büyük ya.
Güzel bir fikir ama benim için sadece üç yüz elli T L.
Şahane. Saçmaladın. kırk beş bin lira.
Ananın nikahı.
Nikahı.
Yetiştin ha, cümle bitmeden yetiştin.
Yavrum onu değil bunu soruyorlar.
Adam cümleyi bastı a**ına koyayım. bin yüz lira.
Ben üç yüz elli dedim.
yedi yüz elli.
altı yüz iki. altı yüz iki. Ne manyak mısın ya?
Oho değmez. Bu tam bizim Berk'in oyuncağı işte bak. Aldı drone'lu mronlu. Vallahi billahi önce teslimat drone'u zannettim ben bunu. Böyle alacak, uçup götürecek.
Nereye götürüyor?
Ebesinin nikahını öyle bir şey zannettim. Çok boktan bir şey yani. Ben bunu sevmedim. Ben bir ürünü sevmediğimde de söylerim Ertan.
Bırak bir yerine bir şey olmadan bırak onu. Bırak kendi gidecek o.
Niye şey olmuyor bu?
Bozacaksın değil mi?
Ha pardon teyze. Ha dile gelse ya ananı s**eyim.
Abi dur dur. Adım gibi.
Yepyeni bir oyuncak geliyor. Bugün teknolojiye doymuyoruz.
Aa siktir ya.
Robot köpek.
Ben nerede, ben nerede görmüştüm bunu ya?
Bu Boston Dynamics'te dayak yiyen köpeğin küçüğü bu.
Hı.
Çocuğu, yavrusu onun.
Peki yeryüzünde ilk robot köpeği yapan firmamızın ismi Güzide firmamız yani. yetmiş seksen yıllık bir Japon geleneği.
Japon geliyor. Daihatsu.
Türk mü?
Japon geleneği.
Mitsubishi.
Babam Japon geleneği değil mi diyeceksin?
Geleni.
Kimmiş ya?
Lan Sony'nin robotu vardı ya köpek.
Aa, oyuncak köpeği diyorsun sen.
Evet abi.
Kulakları dönen
Evet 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 o sevimli.
olan onun... Burger King'de onun oyuncağı vardı Kids Menü'de. Hatırlıyor musun? Onun küçüğü dönen küçük kulaklı köpeğin mini.
Evet evet o ama böyle şöyle hareketlerle tak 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 dönüyordu.
Takla makla atıyordu. Ulan on numara hayvandı o ha.
Çalıştırsana.
Abim çalıştırsana zaten yeşil yanıyor ya.
He.
Komutla mı bu?
Bu ondan daha yetenekli. Solar Electric Mechanical Dog. Bunu itince falan bu kalkan mı bu?
Route to Rex.
İyice ittirmen lazım abi.
Route to Rex.
Allah dur kalkacak şimdi.
Hav! Yok anlamaz
Abi av diye köpek taklidi mi yapılır ya?
Hav dedim ya.
Ya havdır ya.
Hav dedim ya.
Ver bakayım bir daha. Dur.
Tam olacak gibiydi.
Rex.
He, babayı özledi bak görüyor musun? Bir tek onun kucağında yürüyor.
Rex.
Hı?
Sex. Ver. Rex.
Nasıl yani ya?
Ne? Ne?
Kur'an çarpsın bilerek yapmadım ya. Vallahi bilerek yapmadım. Vallahi yayınlamayı bu bölüm abi. Ananı sikeyim.
Mert abi
Şunu çalıştırsanız oğlum. Mesut'un yeni saçlarıymış. Alışacaksın lan.
bak. Ya bu itinize sahip çıkın, çalışmıyor ya.
Ha, ne bu? Rıdvan abi ne yapıyoruz şimdi?
Ne dersin, senden bir sunum yapmak istiyoruz dediğinde.
Simis Otel'e ilk gelişim mi?
Biliyordum lan. Sabit Akkaya taklidinin geleceğini biliyordum lan.
Rıdvan abi şimdi bunu aa, nasıl yapalım biliyor musun? Biraz böyle Ece Seçkin gibi yapalım böyle. Anlamıyorsun ama s*** biraz.
Senin böyle ses... Hayır. Senin şey falan demen lazım. Sabit abi biraz daha alalım falan. Cilve yapman lazım.
Sabit abi vallahi akşam atacağım rüyası diyeceksin bana.
Tırcı gibi ha diyor Sabit abi. Çok iyiydi.
Toplu mu kalsın Antonio?
A- açık kal.
Aa, sevgili Berk pilini değiştirmeyi unutmuş çünkü.
Ha, ucuz mal biraz. Aa. Yavaş yavaş.
Rex.
Rex!
Bu, bu ne yazık günah lan.
Rex. Rex. Abi bunu al.
Hadi kalk, hadi lan. Oh!
Abi orada parçası unutulmuş sanki.
Niye yürüyemiyor? Çünkü ayakları ters mi?
Ayakları yok. Bir parça mı eksik acaba bunda?
Daha fazla yormayalım. Bunun ayakkabıları değil dayı. Bunlar zaten patiler ve fikir çok güzel.
On numara fikir de.
Bulana helal olsun.
Gelecek.
Hemen patentini almalı. Ama Mert hocam diyorum ki beş yüz T L bu.
Hayatta vermem para.
Bin lira. Çok dedik.
yedi bin beş yüz.
Ne oluyor lan, nereye?
Yok lan bin beş yüz diyecek.
yedi yüz yetmiş lira. Çalışsa verilir.
Ha abi.
Alalım Ertan tuvalet kağıdını.
Çalışsa çatır çutur verilir.
Bir sıfır fazla görmüşüm.
Abi.
Bu ne? Ya hayır ya. Ne alaka ya?
Siz oynayın. Ben izlerim. Benim işim ne yapayım zaten.
Bu Yalvaç abi. Miço. Yalvaç Ural.
Abi.
Abi.
Yalvaç Ural. Yalvaç Ural.
Abi introyu alamadım ben ya, kusura bakma.
Hatırlıyor musun? Babanın dergisi neydi? Miço.
Miço muydu?
Miço. Yalvaç Ural'ın dergisi Miço. Miço da bunun manueli vardı. Oyuncak çıkmıştı. O kadar sevinmiştim ki. Çevirmeli.
En son ne zaman kitap okudun?
Dün bir otostopçunun galaksi rehberi.
Ne okudun? Hadi ya.
He.
Tam bitirdin değil mi bu arada?
Aynen bitirdim.
Ne anlatıyormuş?
Onu bitirdim. Sonra Leo Seyri'nin piyes yazma sanatını okumaya başladım.
Ne anlatıyormuş Orhan Pamuk peki kitabında? Bir otopsi, o bir otopsinin ha.
Bir otopsicinin galaksisi. Mehmet Demirkol'un yeni programı.
Tamam bakayım sa- sabitledim mi? Evet sabitledim abi.
Rıdvan abi. Rıdvan abi matkapla yiyecek bunu. Bakalım hangisi daha ideal diye tartışıyoruz şu an.
Ha. Şahane. Şahane.
Toparla oğlum onu. Ha?
Abi senin ağzına vereyim mi? Sen makarnayı.
Abi bak.
O kadar kalifeye şaka yapıyoruz.
Matkaba alerjim var.
Şuna gülmeyin, yüz buluyor. Ağzını eline vereyim ne?
Bir şey diyeceğim. Ver bana.
Heh.
Gel bakalım.
Böyle olmaz.
Gel bakalım. Aç bakalım analığın ağzını.
Aç!
Ağzını döndüreyim mi? <laughs>
Peçete, peçete.
Ertom gel. Berkim, Mert Hocam, Kadir Hoca ne çektin ya? Şş.
Kadir ya, bizi yedin ya.
Kadir son on yılın YouTube üzerinde kurgulanmayacak en garip videosunu kurguladı. Sen ne yapıyorsun hacı ya?
Vallahi billahi. Kadir kestiklerini yayınlasak ne olacaktı peki? Bizi ne yapacaklardı acaba?
Mesut.
İyiyim ben burada. Ürün...
Dur.
Abi yeter, ben çok yedim zaten. Az önce bir kilo yedim.
Ya.
Ya.
Bilerek yapıyor.
Yapma, yedek kıyafetim yok, yapma.
Nasıl yok ya?
Yapma.
Ya niye hala Rıdvan abiye Mimu'dan bir şey bağlamadınız lan? Niye?
Ben
Bağlamıyorsun Ertan.
<laughs>
çok seviyorum.
Bağlamıyorsun.
Vallahi çok seviyorum.
Bağlayalım mı her top?
Çok saygı duyuyorum ama nasıl yapacağız?
Size bir şey diyeceğim. Mesut Başkan, sence bu şahane bir ürün.
Şahane bir ürün. Keşke bir çocuğum olsa da ona desem ki evladım sana böyle bir şey aldım. O kadar da güzel bir ürün.
Evet. Mesut Can Tomay keşke çocuğu olsaydı da böyle bir şey alaydı diye isyanlarda bulundu.
Kirve inşallah bir gün olur be.
İ lan.
Vallahi olsun be.
Ne haber kanka?
Beyler matkap çok pahalı bir şeydir.
İyiyim kankam.
Ben size söyleyeyim, üç bin lira matkap, şu cihazda üç yüz lira.
yüz yetmiş beş lira.
Matkap mı? üç bin liraya mı? Matkabı üç bin liraya bulursam ben alayım on tane.
on tane alacağız bulursan, değil mi?
Ne çabuk.
Aa, hiç gerek yok Mert Hocam, ben aldım.
Ben masanın kabasını aldım. Sen daha bir şeye.
Helal olsun abim be, bizim için çalışıyor.
Bak sadece masayı silmeye geldim. Herhangi bir restorancılık, komi, garson, şef şakası yapmayacağım. Yani on gibi kapatıyoruz falan filan diye. Sadece kabasını alacağım ve gideceğim. Bu kadar.
Kasayı kapattık ama siz oturabilirsiniz.
Aşkım ben yapmayacağım dedim sana masayı.
Yapsan gülerdim.
Beni gerçekten kaba tarafından dinliyorsun yani.
Yapsan gülerdim. <laughs> Ulan ya, uzun herkesi hayatımdan çıkaracağım galiba.
<laughs> Bu arada biz seninle çok iyi anlaşırız.
<laughs> Öyle doğru diyorsun.
Madem çok iyi anlaşırsınız, niye bir yaz saatinde beraber çıkmadınız?
Vallahi bak anlaşırız.
Çıkacağız.
Ha?
Çıkmayacağımız anlamına gelmez. Belki vakti gelince çıkacağız.
Çıkacağız.
Oyna, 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 oyna.
Yılbaşında Singapur'dayız.
Oyna, oynaması ilk oyun ücretsiz. Hadi bakalım. Ah, çok teşekkür ederim. Çok sağ ol, unutmuştum.
Rica ederim.
Mert Hocam.
Ben şunu bir aşağı
bin iki yüz on bin lira.
Eda'yı ben alayım. Eda'yı alıp geleyim mi?
Hadi git al gel.
Allah Allah.
Ha?
Allah Allah.
Garanti veremem.
Kapanış alırım. Kaç ürün var?
Yarım saate falan geliriz oradan buraya.
Allah Allah!
Yine mi casus kalem? Bugün hep sana ürünler ha. Şunu evlatlık alın.
Sen incele.
Şş, yengeyle şunu evlatlık alın. Tam sizin gibi iddialı bir çiftin yanına yakışır ne olur. Bak.
Ben normalde kız arkadaşıma bir hediye bakma
Adam kaç senedir dolanıyor.
Evet.
Eğiliminde.
macerasına atıldım sevgili Rıdvan abi. Bir arkadaşının evinde bir haftalığına sadece salonun bir köşesinde kaç liraya sabit durursun?
Biblo gibi mi?
Evet.
<laughs> Lo gibi.
Biblo gibi ama alkolsüz biblo gibi.
Alkollü biblo olsun hava.
Neye patlar bize?
Ne kadar?
Abi bir şey diyeceğim.
<laughs> Abi ne diyor?
Biraz da.
Yoldan çevirmedik size.
<laughs> Diyeceğim. Yap bak bana bak.
Ne kadar?
Bu milyarder çift seni avantgard eğlencelerine alet edecek. Seni koruyacağım.
Hayır, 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 hayır.
Seni zenne edecekler. Bak diyor ki evimizde diyor büst olur musun diyor.
Bizlesin, eğleneceğiz.
Ana! Ana!
<laughs> Eğleneceğiz ha.
Sana yemin olsun.
Ya hadi lan oradan. Oğlum bu şey değil mi? Ya kurşunu murşunu bir şey değil değil mi?
Dur oğlum üstümüze falan tutma.
Siktir lan bu. Suikast silahı mı bu?
Brandon Lee'ye dönmesin Rıdvan abimiz. Üzülürüz yoksa.
Eee.
Abi de orası Hollywood değil, adamı s**ler. Ne bu? Sen ölsen ya. <laughs> Casus. Hangi?
Yazdığı belli olmuyor mu? Ver bakayım.
Bak bakayım.
Şurada şey var.
Senin değil mi bu?
Yok.
Nereden izliyoruz peki?
Erk.
Nereden izleyeceğimizi Mesut Can Tomay çok daha iyi bilir.
Niye böyle bir şey dedin?
<laughs> Ne, ne alaka?
Niye beni zan altında bırakıyorsun?
Niye, niye öyle?
Sorsana.
Zan altında mı kaldın?
Ben şu an zan altındayım.
Çok affedersin. Sen neyin uygulayıcı yapımcısın? Sen neyin...
Açıklama yap.
Abi şu an kayıtta. Kamera şurada.
Sen ciddi misin? Ha. Nasıl yani? Rıdvan abi geç otur şöyle. Ha.
Gömleklerin şeyine takıyorlar.
Kim göğneği var?
Kameralı kalem.
Ses de alıyor.
Hadi canım.
Bu ayıp ama bu ya.
Ses mi alıyor?
Yasal bunu zınk diye satın alabiliyor musun eBay'den? Ay, ayıp ama bu.
Ay.
Casus.
Abim bir şey, bir skeç oynasana. Bulunalım. Kalemi nasıl kullanacaksın?
Bunu sana satabilir miyim?
Ya o kadar güzel esprilerim var ki.
Ya seni var ya.
Ya o kadar güzel arkadaş.
Bunu bana satabilir misin?
Sana helal olsun.
Her şeyi satabilir misin? Şu basit kalemi sat bana.
Wall Street'in hangi adamı bu?
Şöyle söyleyeyim. Şunu sana satabilir miyim?
Brad, nasıl yapıldığını göster. Bum, sat bu kalemi bana. İzleyelim.
Kalemi satmamı mı istiyor?
İşte benim oğlum.
Aa.
Tamam, bana mesela o kalemi sat.
Satayım mı?
Sat hadi.
Al lan çekmek imzalarsın. Gayet denedik görüntü.
E oğlum ne yaptın ki kalemle?
Eda geldi.
Edo hoş geldi.
Selam.
Eda'nın sesine kurban alkış. Dur, videodayız şu an.
Bu burada
Bu başkası.
Şimdi bunu ne yapıyoruz?
kullanılmaması gereken bir alet.
Abi bence de
İnsanların özel hayatları var.
Al, görüntüler gitti.
Evet evet onlar
Evet o hazırlanana kadar sonra.
Ha, o görüntü aktarılana kadar diğer ürünü alalım. Hmm.
O ne ya?
bomboş iş. Bomboş iş.
O ne ya? Enter.
Ya da dünya yok et tuşu mu?
He.
Yanmayalım mı enter.
Aa. Koca bir enter tuşu.
Ulan çok iyiymiş lan. Hakkını yedim lan.
Mesut bro.
Özür diliyorum.
Ya bro. Evet.
Bayağı iyi alet.
Nasıl ya?
On parmak reis. Yaz bir şeyler, enter'a basalım.
Pekala, deniyorum. Ne yazayım? Sevgili aşkım. Ekran kaydında mıyız şu an? Evet. Sevgili aşkım. Şu an video çekiminde ekmek parası mücadelesindeyim. Rıdvan abi salonda biblo gibi durma teklifini biraz düşüneceğim dedi. Haliyle ona biraz zaman tanıyalım. Seni çok seviyorum.
Stop.
Hem de her şeyden çok. Enter.
Enter nereye? Enter'lık bir şey mi kaldı?
Çoka enter bassanıza.
Aa burada olay bu.
Berbat.
Bak.
Ha bu şey... Ha. Dur bakayım.
Bakayım.
Bir tane bak. Arkadaşımı bırak lan su pompası gibi kullanmayı.
Ulan şunu Mesut yapsaydı var ya.
Vallahi anamı
İşte Mesut
Var ya anlamı
ağlatırlardı
yapınca,
ananı
ya.
sevgili arkadaşlar, Mesut yapınca olay başka bir yere gidiyor.
ağlattılar da.
Ama bir dahi yapınca insanlar öyle algılamıyor. O senin zorbalığın. Evet, dahiyim.
Kral. Deda bile dahiye senden daha yakın biliyor musun? Bu da son şakam olsun. Kolay gelsin.
Gelsin.
Kameralı kalem.
Hadi canım.
Bu ayıp ama bu ya.
Ses de mi alıyor?
Yasal, bunu zınk diye satın alabiliyor musun eBay'den? Ay, ayıp ama bu.
Abi.
Casus.
Abim bir şey, bir skeç oynasana.
He.
Bulunalım, kalemi nasıl kullanacaksın?
Bunu sana satabilir miyim?
Ya o kadar güzel esprilerim var ki.
Ya seni var ya.
Ya o kadar güzel hatırlıyorum.
Bunu bana satabilir misin?
Sana helal olsun. Wall Street'in hangi adamı bu?
Şöyle söyleyeyim. Şunu sana satabilir miyim?
Aa, tamam, bana mesela o kalemi sat.
Satayım mı?
Sat hadi.
Al lan, çekmek imzalar.